Herkesin keyif aldığı malzemelere geldik. Ortada Halife, sağda Mustafa Kemal ve silah arkadaşları. Çok nadir nitelikte bir afiş. Halifenin ortada olması ile olayı başka bir boyuta taşıyor. Yadigar Zafer, on üç numaralı lotumuz iki bin yedi yüz elli dolar güncel fiyatı var. üç bin arıyoruz efendim. Bu afiş için üç bin dolar var mıdır? Yadigar Zafer. üç bin dolar. Salonda var mıdır efendim? Online taliplisi yoksa on üç numarayı iki bin yedi yüz elli dolara satarım. Bu halifelik kaldırılmamış herhalde değil mi? Peki. Sattım. Peki on dört numara. Halifelik kalktı. Muhtemelen birkaç ay var aralarında. Bu sefer Halife Abdülmecit kalkıyor, Mustafa Kemal ortaya geliyor. Görseli alabilir miyiz? Evet. Mustafa Kemal Atatürk ortada bu sefer. Bu daha nadir. üç bin yedi yüz elli dolar güncel fiyatımız var. dört bin dolar talep ediyoruz efendim. Bu muazzam afiş için dört bin dolarımız var mıdır? Online'da arıyoruz. Yani afiş konusunda, hele bu propaganda, siyasi afişler konusunda burada birkaç arkadaşımız var, epey tecrübeli. Biri de benim naçizane, konu afiş olduğu için. Çok zor bulduğumuz şeyler. Dediğim gibi yani koleksiyonerin dışında nadiren denk gelinen ürünler. Bunlar da bir koleksiyonerden geldi. Muhtemelen şu anda canlı yayında e, ekrana bardak fırlatıyor olabilir. Zar zor yüz dolara ikna etmiştim artar abi diye de ama artmadı. <laughs> üç bin yedi yüz elli dolara talibine satarım. Sattım. Hayırlı olsun. on beş numara. Olağanüstü bir portre, üstelik imzalı. Mustafa Kemal Atatürk ıslak imzalı. Gazi Mustafa Kemal ıslak imzalı. Bir Weinberg kabin fotoğrafı. on beş numara. Var mıdır taliplisi efendim salonda? Var. Salonda taliplisi var.
Teşekkürler. beş bin iki yüz elli arıyoruz. Var. yüz otuz sekiz numara burada. beş bin beş yüz, özür dilerim. altı bin arıyoruz efendim. Var mıdır? beş bin beş yüz burada.
Beş iki yüz elli dedim abi.
E, artık İlker Bey affediyor oradan beni. <laughs> Dilim sürçtü diye. Altımız var mıdır? Var. Altı bin, altı bin de geldi. altı bin beş yüz arıyoruz efendim. Var mıdır? altı bin burada. altı bin beş yüz geldi. yedi bin arıyoruz efendim. Foto Weinberg ıslak imzalı Atatürk portresi için yedi bin dolarımız var mıdır?
Bende var abi, öyle sor.
Hem de neleri var yani. altı bin beş yüze bugün istemediğimiz hareketler. yüz otuz sekiz numaraya hayırlı olsun. on altı numara. Evet. Bir evrak lotumuz var. Çok özür dilerim. Bir, bir dakikanızı rica edecektim. Görüntüyü al-, alabiliyor muyuz acaba? Onunla mı alakalı? Ha. Çok geri gitti galiba. Bu bayağı böyle. Tamam, şimdi oldu. Evet, bir evrak lotu var. İçinde Mustafa Kemal Atatürk'ün ıslak imzasını taşıyan bir evrak da var. Ee, epey çeşitli konular. Online'dan iki bin dolarım var. iki bin iki yüz elli arıyorum. Var mıdır salonda? Online'da var mı? iki bin dolar. Bir sürü evrak var içinde. Bir tanesi Atatürk ıslak imzalı. İmza ıslak bu arada. Evet. iki bin iki yüz elli arıyoruz efendim. iki bin iki yüz elli yoksa iki bin dolara online'a satarım. Satı geldi. Peki. iki bin beş yüz arıyorum. Online'da iki bin beş yüz arıyorum. iki bin beş yüz yoksa iki bin iki yüz elli dolara satarım. Epey bir evrak var. Konular muhtelif. Edirne, Cafer Tayyar Paşa, Cafer Tayyar Bey'in telgraf, telgrafı belki de yakalandığı zaman kim bilir. Şifreli bazı yazışmalar. Enteresan bir lot. iki bin beş yüz dolar arıyoruz efendim. Var mıdır? iki bin beş yüz yoksa iki bin iki yüz elliye sahibine satarım. Sattım.
on yedi numara. Ahenk Gazetesi. Muhteşem ve biz afiş diyoruz artık buna. Çünkü gerçekten çok güzel ve tek sayfa çıkıyor. En büyük özelliği de dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki. Ya ordunun İzmir'e girdiği gün muhtemelen böyle bir, ne diyorlar ona, hızlı baskı mı? Böyle acil, ekspres nüsha mı? Hangisiyse artık ama çok özel bir baskı. Herhalde dağlarda top seslerini duydukları an Ahenk matbaası bunu basmaya başlamıştı. Çünkü dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki, mesela on Eylül çıkıyor ama dokuz Eylül olması enteresan. Ve bir görsel şölen var. Çünkü Osmanlı armasını kullanmışlar. Henüz karar verememişler neyin ne olacağını. Atatürk'ün suratı bile belli değil. Kim bilir nasıl bir dönem. beş yüz elli dolar internette talibinde altı yüz arıyoruz efendim. Var mıdır burada altı yüz dolar? Arkada var. yedi yüz elli online'da. sekiz yüz arıyoruz. sekiz yüz salon. sekiz yüz elli online.
on yedi satıyoruz değil mi?
Dok-, evet. dokuz yüz burada. dokuz yüz elli salon. dokuz yüz elli sizde. bin. bin salon. bin yüz online. bin üç yüz hayır, pardon. bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüze kadar rezerv. Helal olsun. bin altı yüz online'dayız. bin yedi yüz salon. Salon. bin sekiz yüz var mı? Online peki. bin dokuz yüz. iki bin salon. iki bin iki yüz elli online. Durmuyorlar abi. iki bin iki yüz elli online'da, iki bin beş yüz online'da, iki bin yedi yüz elli arıyorum. iki bin yedi yüz elli online. üç bin var mıdır? Salonda taliplisi var mıdır? üç bin. Salonda üç bin yoksa online'da iki bin, üç bin online'dan geldi. Peki üç bin iki yüz elli arıyorum. üç bin iki yüz elli arıyoruz. Bu dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Ahenk Gazetesi'nin bu muhteşem nüshası için üç bin iki yüz elli dolar var mı? Var. üç bin beş yüz arıyoruz. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki. Nerede bu İzmir koleksiyoner? Daha rakam nereye gitsin diyorsunuz değil mi? Siz de haklısınız. Doğru söylüyorsunuz. Bazen unutuyorum dolar olduğunu. üç bin beş yüz arıyoruz. Ama alacak çünkü nereden alacak? Bu muazzam bir şey. üç bin beş yüz dolarımız var mıdır? Yoksa üç bin iki yüz elliye bu muazzam İzmir gazetesini satarım. üç bin iki yüz elliye talibine satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
on sekiz dolar. Bir Mustafa Kemal Atatürk ıslak imzalı evrak daha. bin altı yüz dolar güncel payımız var. bin yedi yüz dolar arıyoruz. Doğru mu? Evet. Heyeti Temsiliye sandığından iki yüz Osmanlı lirasının Garbi Anadolu Hareketi Milliye Başkumandanı Mirliva Ali Fuat Paşa'ya verilmesine dair kaleme alınmış Mustafa Kemal Atatürk'ün ıslak imzasını taşıyan evrak. Yani Kurtuluş Savaşı'na ait muazzam bir nüsha. bin sekiz yüz dolar online'da.